Merhabalar, bugün sizden gelen sorularla ilgili bir yayın yapacağımı söylemiştim. Aslında gelen soruları bir incelerken çok güzel bir şey yakaladım. İki farklı soru gelmiş ve iki farklı soru birbiriyle anlamlı. İlk soru şu aslında sosyalizmle ilgili bir soruydu. Nişanyan'ın blogunda yazdığı Sosyalizm Allah Göstermesin başlıklı yazıyı okumuş muydunuz hocam? Eğer okuduysanız yazı hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. Nasıl yorumlarsınız o yazıyı diye bir soru gelmiş. Cevaplarken o yazıdan bir paragraf aldım. Sosyalizmle ilgili bir paragraf değil, milliyetçilikle ilgili bir paragraf ki bugünkü videomuzun konusu da milliyetçilik olsun ve genel olarak kolektif kimlikler olsun. Paragraf şu şekilde. Hayır, ahali aptal olduğundan reddetmiyor sosyalistleri. Güzelce anlatırsam fikrini değiştirmeyecek. Bu alemin ezik ve büzük insanlarına sunacak hiçbir şeyi yok sosyalizmin. Öbürleri kimlik sunuyor, onur sunuyor. Sen bir böcek değilsin çünkü ataların dünyayı fethetmiş. Evreni fethetmesine ramak kalmış. Övün diyor. Peygamberin kainatın yaratıcısı ile kankaydı. Sevin diyor. Bir onur madalyası takıyor. Beriki ne yapıyor? Sen işçisin, iyi bir şey diyor. Grev yap, maaşın üç kuruş artsın. Salak mı ki adam kansın? Bu kısma ben şöyle bir cevap verdim. Bu paragraf siyaset nedir, nasıl yapılır özetliyor şeklinde ki gerçekten siyaset bugün böyle yapılıyor. Geçmişte de daha önce böyle yapılıyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle altmışlarla iki bin sekiz krizi arasındaki dünya tarihinin gördüğü en müreffeh, en refah dolu dönem hariç diyebiliriz. Ben de aslında bu çizgiye gelmiştim hemen hemen bir birkaç iki üç yıl önce. Ondan önce açıkçası ben de milliyetçiliği avamın, cahil insanların böyle sarıldığı, sarıldığı da demeyelim, kandırıldığı bir şey olduğunu düşünüyordum. Hiçbir özelliği olmadığını, hiçbir işe yaramadığını, mantıksız bir inanış olduğunu düşünüyordum. Zamanla fikirlerim değişti. Özellikle Brexit ve Trump döneminde seçim sonuçlarını işte Rusya'nın kandırması, sosyal medyanın saçmalığı gibi olgularla değil, yani bu insanlar belki de belirli sebeplerle bu oyları kullandı diye araştırmalarım sayesinde bu noktaya eriştim açıkçası. Bir diğer soruya geçmeden önce bir anekdot anlatmak <laughs> istiyorum. Komik bir anekdot. Kanadalı bir arkadaşım siyasi yelpaze testi gönderdi. İşte Kanada'da hangi siyasi yelpazeye denk gelebilirim gibi. Çözdüm. Bayağı bir milliyetçi çıktım. Sorularda ben milliyetçilik tandanslı cevaplar verdiğimi düşünmüyordum. Çünkü Kanada'nın milliyetçisi nasıl olacaksınız? Yani bir etnik devlet değil, bir şey değil. <laughs> Meğersem Quebec'in ayrılmasını istediğim için sorularda beni milliyetçi yapmış. Arkadaşım dedi ki yani sen Quebec'li değilsin. Dedim daha iyi işte, ben Quebec'lilerin ayrılmasını istiyorum ki geri kalan rahat etsin. Öyle bir şaka gibi bir şeydi ama yani neyin milliyetçilik olup neyin milliyetçilik olmadığını sorgulamakta da çok önemli bir anekdottu bu. Örneğin bana arada çok milliyetçi misin gibi sorular sorulur. Çünkü Bu son yılların modası ve gündemini sürekli işgal eden konu olan toplu göçe, kitlesel göçe ve açık sınırlara, ki açık sınırlar insanların iş başvurusuyla gittiği bir göç değil, isteyen herkesin istediği yere gidip orada yeni bir hayata başlama şansının olması ve bunun sistem tarafından desteklenmesi gerektiğini savunan bir noktaya geldi. Ben bunun çok da verimli bir şey olduğunu düşünmüyorum, sorunlara sebep olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden milliyetçilikle itham ediliyorum diyeyim. Onun için de çok soru geliyordu bana milliyetçi misiniz diye. Bir soru da şöyle geldi. Milliyetçilik sizin için nedir? Anlamsız saçma bir şey mi ya da Türklük önemli mi sizin için? Ben de şöyle cevap verdim. Benim için anlamsız bir şey. Türklük pek salladığım bir mesele değil. Ancak anlamlı olanlara neden anlamlı geliyor son zamanlarda anlamaya başladım. Bu cevabı verdim. Sonra bu soruyu soran kişi devam etti. Nasıl anlamına gelmeye başladı diye. Ben de şöyle cevapladım. Yani Türk olmak benim için pek anlam ifade etmiyor ana dilim dışında, ki ana dil çok şey ifade ediyor. Bunu açık ve net söylemek lazım. Bir yerdesiniz, ana dilinizi konuşabildiğiniz insanlarla elbette yakınlık duyarsınız. İstediğiniz kadar çok akıcı bir İngilizceniz olsun, Almancanız olsun fark etmez. Hatta yurt dışında uzun süre vakit geçirenler bilirler, uzun süre İngilizce konuştuğunuz zaman böyle kafanızın bir tarafında stres gibi bir şey birikmeye başlar. Hani böyle garip bir hale geliyorsunuz ama gerçekten ana dil çok önemli bir şey. Zaten milliyetçiliğin ilk ortaya çıkışında ana dil meselesi belirleyici olmuştu diye düşünüyorum genel anlamda. Bu soruya verdiğim cevaba gelelim. İkinci soruya. Ee, milliyetçiliğin neden anlamlı gelmeye başladığından bahsediyordu soru. Benim için Türklük çok mesele değil dedim. Ana dilim dışında dedim. Ee, Taşra'da, gettoda filan yaşayan bir genci düşünün. İyi bir işi yok, ev alma hayali bile yok, eğitim seviyesi düşük. Bu adam nasıl manevi tatmin yaşayacak? Şanlı Türk ahvadıyızdan girip o güzel günlerden çıkarak. Yani Türk, Japon, Alman artık her neyse. Kendi tarihi ile övünerek kendisini bir şeyi başarmış gibi hissedecek. Yani e, Sevan'ın dediği gibi evrenin fethetmesine ramak kalmış muhabbeti gibi. Yani işte Viyana kapılarına dayanan ecdat. Ya ecdat Viyana kapısına dayanan kaç yüz sene oldu bir. İkincisi o ecdat ne kadar Türktü, tamam Osmanlı'da yönetici sınıf Türktü diyoruz ama bu imparatorluktu. İmparatorluğun sistemi farklı olur. Çeşit çeşit adam olur. Dışişleri mesela gayrimüslimlerden oluşuyordu genel olarak. Bu tip çok şey vardı. Bu normaldir. İmparatorluk böyle olur. Ki bugünün Amerika'sında da bir yıl falan oluyor. Çok ilginç bir deneyimdi benim için. Bir tane Japon fon yöneticisi Amerika'da milyar dolarlık adam olmuş. İngilizcesi çok kötü. Yani gramer bozuk, telaffuz, telaffuza laf etmemek gerekiyor gerçi. Gramer bozuk, konuşma bir garip, zor zor anlıyorsunuz ama adam o imparatorlukta bir yere gelebilmiş o halde. Çünkü imparatorluk yapan sebeplerden birisi de budur. Herkese kapı açıktır, dinamizm gelir vesaire. Şimdi ben şunu anlattım. Hani Osmanlı işte herkes Türk değildi, bir sürü gayrimüslim vardı, imparatorluk var. Bunları anlatmanın bir anlamı yok aslında. Onun için <laughs> anlattım zaten. Yani adam ecdadıyla övünecek ki kendisini iyi hissedecek, manevi tatmin yaşayacak belki, kendisini değerli hissedecek belki. Ve buna da oturup tarihi gerçeklik e, sokmanın hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok değil, bu artık benim için hani meseleyi anlayamamak gibi bir şey oluyor. Çünkü akademik anlamda bile Milliyetçilikle ilgili birkaç kitap okumak istedim. Okudum. İşte faşizm araştırmalarıyla ilgili bir şeyler okudum. Ya başlıyor, faşizm çok kötü, milliyetçilik çok kötü, Allah hepsinin belasını versin falan fişman böyle hikayeler. Tamam da bu insanlar nasıl bu yola giriyorlar ya da sağlıklı bir milliyetçilikle zararlı noktaya gelen bir milliyetçilik arasında ne fark var? Ya da e, geçen yayında bahsetmiştim. Ermeniler ve Azeriler şu an inanılmaz milliyetçi ki liberteryen olarak bildiğim arkadaşlarım bile inanılmaz milliyetçi bir pozisyona geldiler. Bunu da şuna bağlıyorum. Milliyetçiliği eleştirmek kolay da o insanların yine çatışmada kimin haklı olduğuna girmiyoruz. O bizim meselemiz değil bu yayında. Ama bu insanların bu kadar milliyetçileşmesinin de bir sebebi var. Durduk yere evde otururken, bilgisayar oyunu oynarken hadi ben milliyetçileşeyim diyen kimse yok. Bunu anlamamız gerekiyor. Milliyetçiliği ve kolektif hareketleri anlamamı işte Brexit ve Trump'ın seçimi bana bir ışık yakmıştı demiştim. Biraz o konuya gelmek istiyorum. Şimdi Britanya'da herkesin kimliği var. İngilizlerin pek kalmadı. Hani mesela diğer ülkelerin parlamentoları var. Hani İngiliz kimliği bile artık eriyip işte Britanyalı kimliğiyle birleşmiş gibi. Ha bu bence çok da kötü bir şey değil. Hatta çok da Birleşik Krallığın işine yarayacak bir şey. Yani göçmeniyle, İngiliziyle, İskoç'uyla bir British, Britanyalı kimliğin oluşturulması gerçekten bence çok önemli bir katkı ve çok değerli bir şey ve bu buna şükretmeleri gerek ama ayrı bir mesele bu. Şimdi bu insanlar bir kimliklerinin ihmal edilmesine bir tepki duydular. Yani bir tepki sebebi de buydu. Özellikle Doğu Avrupa ülkelerinin Avrupa Birliği'ne katılmasıyla birlikte onların da İngiltere'ye gelmesi, işte bir yaşadıkları yerlerin kökten değişmesi ki bu konuda Roger Scruton çok güzel şeyler yazar. Belki ileride değiniriz. Tepkiler doğurdu. Amerika'da olan olay çok daha farklıydı Trump'ın seçilmesinde. Trump'tan önce artık şöyle bir durum vardı. Hani şimdi white nationalism deniyor. Bu beyaz milliyetçilik Trump'la birlikte yükselişe geçen. Aslında bu biraz da şuna tepkiydi. Trump'tan önce anti-white anti-nationalism vardı. Yani anti-white derken şöyle, üniversitede felsefe bölümü falan okuyanlar bilir, artık bir white, genelde bunlar erkek olur. Yani beyaz erkekler ve bazen de kadınlar. Bunlar şeytanlaştırılır ve bunun karşısındaki gruplar öne çıkarılırdı. Ve bu gruplara yönelik politikalar çok üretilmeye başladı. Tabii ben şunu söylemek istemiyorum ki ya yanlış olur. Hani sistem bütün beyazları çöpe atıyor falan değildi. Ama görünürde adı geçen yerlerde işte people of color dedikleri renkli insanlar, beyaz olmayan insanlar diyelim ki Türkler de beyaz geçiyor ama white without privilege diyorlar. Ayrıcalıksız beyazlar <laughs> diyorlar. O da ayrı bir hikaye. Beyazlar dışındaki kimliklerin çok fazla görünür olması, sürekli zikredilmesi ve sürekli olumlanması bu insanları da bir kolektif aidiyet aramaya itti. Yani çünkü siz bir oyun inşa ediyorsunuz. Bu oyun kolektif kimliklerden inşa ediliyor. Ama diyorsunuz ki ya siz bir kimliği dışlayın. Yani siz beyaz olamazsınız. Siz beyazdan ziyade işte Avrupa kökenli Amerikalılar kendi kimliğinizle övünemezsiniz, kendi kimliğinizi benimseyemezsiniz vesaire.
Ve bu böyle olmayacaktı. Oyunun kuralı kimlikler üzerinden kurulduğu zaman bu iş böyle olur. Mesela bir örnek daha vermek istiyorum. Türkiye'de de benzer olgular var. Mesela Ankara'da hep şey denir. Ankara'nın insanı kendi birbirini tutmuyor denir. Çünkü çoğunluk olduğunuz zaman Ankara insanı şeydi, default standart insandı. Normal yaşayıp gidiyordu ama başka yerlerden göçenler kendi aidiyetleri üzerinden bir destek mekanizması sağlayabiliyordu. Ve başka yerden gelenler çok fazla olduğu zaman ve Ankaralıların hayatına geldiği zaman da Ankaralılarda da bir kendi aralarında bir Ankaralılık bilinci oluşmaya başladı. Milliyetçiliğin, kolektif kimliklerin neden önemli olduğuna dair beni düşündüren sürece değindik. Biraz da milliyetçiliğin geleceğinden bahsedelim. Milliyetçiliğin geleceği ne olur? Ben maalesef özellikle Covid döneminden sonra böyle dünyanın kötüye gittiği dönemlerde bu tip kolektif arayışların arttığını düşünüyorum. Türkiye'de de o eskinin yaşlılar hep şey derdi. İşte bizim komşumuz Alevi mi Kürt mü bilmezdik. Kimse kimsenin ne olduğunu bilmezdi. Hepimiz geçinip giderdik derdi. Çünkü öyle olduğu zaman ana yani çoğunluk olan kimlik de pek kimliğine sahip çıkmıyor. Ama şu an Türkiye'de ben seçimleri takip ediyorum. Artık iyice zaten sadece Türkiye'de değil bütün dünyada bu moda artık kelle sayımına döndü bu iş. Hani Kürtler şuna oy verir, Aleviler şuna oy verir. Rize Trabzonlular bu seçim şunu yapacak. Ekrem İmamoğlu Trabzonluları mobilize edebilecek mi? Yoksa AK Partililer mi edecek falan filan. Amerika seçimlerinde, Britanya seçimlerinde artık hep bu. Dünyada demokrasinin olduğu her yerde, Hindistan'ın da böyle. Bu Irak'ta zaten öyleydi. Lübnan zaten sanırım güncel Batı Akademisi'nin hayalindeki sistem Lübnan gibi bir şey. Her kimliğin kendi kotası olsun, ona göre siyasette temsil edilsin. Yani şuraya geliyorum. Bugün artık siyaset öyle bir hale geldi ki ve bunu iyi niyetli bir şekilde bu hale getirdiler. Hani iyi niyetle diğer kimliklere sahip azınlıkların da sesinin çıkması için ve bu çok olumlu bir şey. Bunu es geçmemek lazım, bunu söylemem lazım ama aynı zamanda burada şöyle bir çarpıklık vardı. İşte belirli kimlikler kimlik siyaseti yapacaktı ama diğer kimlikler kimlik siyaseti yapamayacaktı. Böyle bir dünyada yok. Siz bir oyun oynuyorsanız atıyorum benim kalem yedi metre olacak, yedi metre otuz iki santim olacak ama senin kalen on yedi metre olacak. Böyle bir dünya maalesef pek olamıyor. Milliyetçiliğin ve kolektif kimliklerin gelecekte daha da güçleneceğini düşünüyorum. Yeni bir böyle refah dönemi gelene kadar ki işte o ne zaman gelecek? Covid sonrası dönemde uzaktan çalışma, refahın yeniden dağıtımı, refahın yeniden dağıtımı derken üretimin yeniden dağıtımı. Mesela dün bir Twitter'da gördüm. Microsoft kalıcı olarak uzaktan çalışmaya geçmeyi düşünmüş ki daha önceki yayınlarda bahsetmiştik bundan. Yani Nassim Taleb de şey demiş, Akdeniz ülkeleri için bu çok iyi bir şey demiş. Hem para gelecek hem beyin göçü azalacak demiş. Doğru ama beyin göçünün tek sebebi ekonomik değildi. Bu sefer birçok insanın huzursuzluğu, yani huzursuz kitlelerin başka ülkelere gitmesi engellenecek. Bu da çok önemli bir sosyal güvenlik valfı deniyor buna. Nüfus çok artıyor bazı ülkelerde. Bir şekilde bunun azalması gerekiyor vesaire. Çok kompleks yerlere gidiyoruz. Dünya ne zaman böyle karıştıysa değişik bir şeyler olur.
Bence şimdi dünya yeni bir sistem arayışında. Bu ne kadar liberal olacak, bu ne kadar sosyalist olacak. Sosyalist olmaz gerçi de ne kadar yeniden dağıtımcı olacak. Duvarlar yeniden yükseliyor ki bence olması gerekiyordu. Bu toplu göç çılgınlığı birçok ülkenin diğerlerini yakalamasının önüne geçiyordu. Mesela bir yerde okumuştum. Chicago'daki Etiyopyalı doktor sayısı Etiyopya'daki Etiyopyalı doktor sayısı kadarmış. Etiyopya nüfusu Chicago nüfusunun yirmi katı. Bu tip şeyler vardı. Bunlar biraz oturacak ama Chicago'da yeni bir hayata başlama şansı olan insanı Etiyopya'da tutmak için de bir milliyetçiliğe ihtiyacınız olacak. Tıkanmışlığı nasıl aşacak dünya bilmiyorum. Bir tıkanmışlık gözüküyor. Ee, şuraya bağlayayım bunu ve bitireyim. Bu tıkanmışlığı milliyetçilik ve kolektif kimliklerin yükselişiyle aşmaya çalışacaklar. Yani bu Türkiye'deki iktidarın milliyetçileşmesi. Trump ilk söylediğinde işte Amerikan malı satın alın dediğinde bir ciddi bir tepki çekmişti. Geçenlerde okudum. Biden da demiş yani federal hükümetin alımlarında Amerikan mallarına öncelik verelim diye. Böyle bir süreç. Üzücü bir süreç birçokları için. Küreselleşme rakipsizdi. Şu an bittiği söyleniyor. Tabii bitmez. Farklı bir küreselleşme olacak. Hep birlikte göreceğiz. Umarım bu kolektif kimliklerin, milliyetçiliklerin ya da başka aidiyetlerin yükseltilmesinin tehlikeli sonuçlarını bir daha dünya görmez. Bunun için de bu milliyetçiliklerin ve kimliklerin akışkan olması gerektiği, kapsayıcı olması gerektiğini söylemek istiyorum son olarak. Irk temelli bir milliyetçilik tanımı ne o milliyetçilik tanımını yapanlara bir fayda sağlar, ne dünyaya fayda sağlar. Bundan çok uzak kalmak lazım. Daha böyle anayasal milliyetçilik, vatandaşlık üzerine bağlı kolektif kimliklerin yücel, illa yüceltilecekse benim için kolektif kimliklerin yüceltilmesi gibi bir şey değil. Ama geniş toplumsal kesimlerin buna ihtiyacı olduğunu da düşünüyorum. Onun için sağlıklı bir kolektif aidiyetlerden manevi tatmin sağlamanın dünyanın geleceği için en iyisi olacağını düşünüyorum. Bu kısa yayını burada bitiriyorum. Sorularınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.